Suça karışıp nezarethaneye düştüğünüzde nezarette yaşayacaklarınız ve nezarethaneye gidene kadar yaşayacaklarınızı sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi diyelim ki bir yerde bir suça karıştın, bir kavgaya veyahut da başka bir şeye karıştın. Orada polisler seni yakaladı. Direkt kollarına kelepçeyi vurdular. Hele ki de zorluk çıkartırsan daha farklı bir şekilde alırlar seni. Ama ilk kollarına kelepçeyi vururlar, alırlar seni karakola getirirler. Karakola getirdiklerinde direkt senin ilkten ifadeni almazlar. Önce bir köşeye oturturlar seni, sakinleşmeni beklerler. Biraz bekletirler seni. Biraz bir bekledikten sonra senin ifadeni alırlar. Ama sözlü olarak ifadeni alırlar. Direkt öyle ifadeni alıp kağıtlara yazıp bir imza attırmazlar sana. İlk önce sözlü olarak senin bir ifadeni alırlar. Sonra mağdur olan kişiyi çağırırlar. Mağdur kişi gelir oraya. Mağdur ifadesini verir. Detaylı bir şekilde ifadesini alırlar mağdurun. Kağıtlara yazarlar yani ifadesini e, söz hem sözlü hem de evrağa çevirirler. İmzasını attırırlar mağdurun, mağduru gönderirler. Mağduru gönderdikten sonra mağdurun vermiş olduğu ifadelerde belli bir yerlerindeki notlarını alırlar. Yani polisler not alır. Şurayı, şurayı, şurayı soracağız. İşte şura böyledir, bura böyledir falan gibisinden notlar alırlar. O almış oldukları notla seni tekrar sorguya alırlar. Bakın ifadeyi değil, tekrar sorguya alırlar. O sorguda sana öyle şeyler sorarlar ki, yani inanın bana öyle akıl oyunları yaparlar sana ki, yani sen suçunu itiraf edebilmen için sana her türlü oyunu yaparlar. Çünkü adamların zaten işi bu. Onu sana itiraf ettirmek için her şeyi yapar. Seni çapraz sorguya alırlar. Bir polis gelir, diğer polis gelir, başka polis gelir, o sorar işte o polis öyle dedi, bu, bu niye böyle dedi. Bir sürü soru sorarlar sana. İşte mağdur şunu dedi, sen bunu dedin, az önceki ifadende bunu dedin, şimdi başka bir şey diyorsun gibisinden bir sürü sorular sorarlar sana. Tokuştururlar bunları yani. Mağdurun verdiği ifadeyle senin ifadeni tokuştururlar. Az önce senin vermiş olduğun ifadeyle şu andaki sorguda verecek olduğun ifadeyi tokuştururlar. Özellikle oraları tokuştururlar ki seni yanıltmaya çalışırlar. Yani az önce böyle bir ifade verdin, az önce böyle söyledin ama şimdi böyle değil diyorsun. Mesela az önce saat on birde ben oradaydım dedin. E şimdi saat on ikide oradayım diyorsun. Niye yalan konuşuyorsun? İşte bu işin aslı demek ki bu değil. İtiraf et, kurtul derler sana. Gibisinden sorular sorar, sıkıştırırlar seni. Çapraz sorgu yaparlar sana. Aslında çapraz sorgu bu da değil. Çapraz sorgu iki kişinin olduğu olaylarda genelde bir ona sorarlar. Gelirler sana onun söylediğine yakın bir şeyi söylerler. Budur ama yani polisler arasında da bir çapraz sorgu var. İki polis ayrı ayrı gelir sorar. İşte biri der ki sen az önceki polise böyle dedin ama şimdi ben geldim bana tam farklısını anlattın. Niye böyle yaptın? Demek ki bu suç sen işledin bu suçu falan gibisinden söylerler. Yani itiraf ettirebilmek için ellerinden geleni yaparlar.
İfaden bittik, sorgun bittikten sonra bu sefer de yazılı bir şekilde ifadeni alırlar. Yazılı ifadeni aldıktan sonra bu üç ifadeyi tokuştururlar arkadaşlar. Vermiş olduğun üç ifadeyi de değerlendirmeye alırlar. Bakarlar ki birinci verdiğin ifadeyle ikincisi bir mi? Birinci, ikinci verdiğin ifadeyle üçüncüsü bir mi? Hepsi birbiriyle eşit mi? Aralarında ne kadar oynama var? Bunlar hep araştırırlar, ederler. Ondan sonra savcıyı ararlar. Sana imzayı attırmadan önce savcıyı ararlar. Savcıyı ararlar. Bu üç vermiş olduğun ifadenin tam ortasında bir şeyi anlatırlar savcıya. Derler ki mesela ilk ifadede şunu söyledi. İkincisinde çok farklı bir şey söyledi. Üçüncüsünde çok daha farklı bir şey söyledi. Bu yalan konuşuyor. Suçu itiraf etmiyor falan gibisinden ne gördüyseler onu savcıya anlatırlar. Savcı bu sefer ne yapar? Der ki mesela suçun ağırdır. Ben bunu görmek istiyorum veyahut da bu zaten tutuklanacak. Sabaha kadar bekletin. Kimi zaman iki üç günde beklettiği oluyor. Yani belli olmuyor. O günleri var, süresi var. Süresi dolana kadar bekletebiliyor seni. Neyse belli bir süre şey yaptıktan sonra savcıyla görüştükten sonra savcı eğer derse ki ben bunu göreceğim, yüz yüze göreceğim. Bu sefer seni nezarethaneye alıyorlar. Ama nezarethaneye almadan o vermiş olduğun ifadeyi sana önce imzalatıyorlar. İmzaları attıktan sonra nezarethaneye alıyorlar seni. Orada kelepçelerini çözüyorlar. Kolların çok güzel rahatlıyor. Oh diyorsun yani böyle dünya varmış diyorsun. Bir de sorgudan kurtuldun. Orada rahatlayacağım diyorsun. Ama işte asıl sıkıntıyı orada çekeceksin. Şimdi nezarethane bir tarafı duvar. Diğer iki tarafı da duvar. Üstü beton, altı beton. Sadece önü böyle demir parmaklıktır. Yani oradan zaten istesen de kaçamazsın. Genelde hep en alt katlarda oluyor ama genelde kaçamazsın. Ya istesen de kaçamazsın oradan. Biri sana yol verse bile kaçamazsın. Nereye baksan polis. İçeriye girdiğinde böyle genelde iki tane ranza var karşılıklı. Üstlerinde ince birer tane yorgan, birer tane de yastık var. İçeriye senin nezarethaneye girerken polisler senin aileni arıyor. Ailene bildiriyor. Diyor ki işte bilmem kim senin evladın veyahut da eşin şu anda nezarethanede bizim misafirimiz, bilginiz olsun diye arıyor, eve bildiriyor. Ve sen zaten telefonunu kafadan aldıkları için telefon görüşemezsin. Oradaki bir telefondan da görüştürmezler seni. Yani oraya girdikten sonra daha ailenle hiçbir şekilde görüşemezsin. Veya sigara kullanamazsın, içemezsin, yasak. Her şey yasak. Birisi gelse dahi göremezsin. Sadece avukatın gelebilirse gelir. Başka her şey yasak. O gece orada o şekilde sabaha kadar beklersin. Şimdi dedim ya az önce nezarethaneye asıl girdi mi sıkıntı, yani kolların çözülüyor, kelepçeler rahatlıyor falan, ifadeden kurtuldun ama içeride niye sıkıntı? Oraya girdiğin an bir korku saracak seni. Nasıl bir korku? Tutuklanacağım mı? Başıma ne gelecek? İçeri girersem ne yaşayacağım? Şöyle olacak, böyle olacak. Ben buradan ne kadar ceza alabilirim? Gökyüzünü bir daha görebileceğim mi? Gibi Bir sürü şey düşüneceksin orada. Yani yastığa başını koyduğunda zaten uyuyamayacaksın da hayatın böyle film şeridi gibi pıst diye önünden geçecek. Film şeridi gibi aynı pıst diye önünden geçecek. Sabaha kadar o film dönüp duracak kafanda. Dönüp duracak kafanda. Sabah saat sekiz, sekiz buçuk falan olduğunda sekizle aynı sekizlere geldiğinde önüne bir çorba koyarlar. Devlet getirir verir. Çorbanı içersin. Yemeğini yedikten sonra, yani çorbanı içtikten sonra gelirler polisleri seni alır, adliyenin önüne getirirler. Yani alıp oradan seni çıkartın, gene kolunda kelepçe var. Kelepçeyle gene karakol şey adliyenin önüne getirirler seni. Savcının gelmesini beklerler. Genelde savcı dokuzdan on arasında gelir. O savcı geldikten sonra savcıdan izin alırlar ve seni savcının karşısına çıkartırlar. Sen savcının karşısına gittikten sonra onunla görüşürsün, derdini, sıkıntını anlatırsın. Ne yaşadıysan onu anlatırsın. Savcı da ilk önce polislerin ona söylemiş olduğu, yani verdiğin ifadeleri polisler onlara anlatırlar. Savcıya anlatırlar. Ondan sonra bir de savcı seni dinler. Polislere verdiğin ifadeyle şu anda verecek olduğun ifade bir tutuyorum. Yani zaten üç tane ifade verdim. Bir de savcıya verdim. Dördüncü ifade. Bu dört ifadede birbirini tutuyorum. Bir tanesi birbirini tutmasın, direkt tutuklanacaksın. Direkt, hiç affı yok. Direkt tutuklanacaksın. Ama dördü birbirini tutarsa suçun hafifse serbest kalma ihtimalin var. Ama suçun ağırsa zaten tutuklanacaksın. Diyelim orada savcı dedi ki tutuklanmak üzere dedi. Seni oradan hemen alıyor polisler, getiriyor bu sefer mahkemeye. Mahkeme yüzde doksan tutukluyor seni. Ama kimi zaman çok nadir de olsa mahkeme serbest bırakabiliyor. Ama çok nadirdir bunlar. Genelde direkt tutukluyor, oradan direkt cezaevine getiriyor seni. Ama mahkeme ya da savcı seni serbest bırakırsa serbest bıraktığı yerde kelepçelerini açıp seni serbest bırakıyorlar. Yani tekrar karakola o yana bu yana getirmiyorlar. Orada direkt seni serbest bırakıyorlar. Şimdi demem o ki arkadaşlar, bakın şunu iyi bilin. Nezarethanede geçirdiğiniz o bir gün var ya, bir gün size bir hafta ve üzeriymiş gibi gelecek. Öyle bir yorgunluk basacak size ki mesela evinize geldiğinizde veyahut da cezaevine girdiğinizde koğuşa ilk arayacak olduğunuz şey duş. Duş almak. Çünkü hem beyin olarak kirlenmiş olacaksınız ve o beyninizin kirliliği vücudunuza vuracak. Ve rahatlamak isteyeceksiniz. O duş size çok iyi gelecek. Duşu aldıktan sonra rahatlayacaksınız. Genelde de öyle oluyor. Çok şey gördüm böyle yani, inanın bana. Ve şunu söyleyeyim size. Bakın şunu bilin arkadaşlar. İlk paylaştığım videodan bugüne kadar çokça kez bunu söyledim. Bakın benim hayatımın dönüm noktası şurada oldu. Birisi mesela Ahmet, Mehmet, şu bu ne dedi, o ne dedi, bu ne dedi, şu ne dedi, bu ne yaptı, bunu yapsam bu ne der. Bunları bırakın arkadaşlar. La bırakın.
Vallahi bırakın. O ne demiş, bu ne demiş. La bana ne, ne derse desin. Onun ne dediği önemli değil. Ahmet sana dese ki uçurumdan aşağıya atla. Atlayacak mı? Atlamayacağım. Ama sevdiğin bir şey dese sana Ahmet, koşarak gider yaparsın değil mi? Doğru değil mi? Ama atla dese sana atlamayacaksın değil mi? Ak, akıl birdir arkadaşlar. Bakın benim hayatım burada değişti. Ben ne zaman ki o ne dedi, bu ne dedi demeyi bıraktım, düşünmeyi bıraktım. Kim ne derse desin. Ben ne dedim oğlum? Ben ne dedim? Ben bu olay için ne diyorum? Ben bunu yapacağım, ben bu bunu yapmam için ne düşünüyorum? Benim ne dediğim, ne yaptığım, ne düşündüğüm önemli. Ahmet'in, Mehmet'in, Hasan'ın, Hüseyin'in ne dediği önemli değil. Bunun farkına vardığınız anda hayatınız değişecek. Şu anda birçok insan nasıl yaşıyor biliyor musunuz? İşte falancı fişmancı, işte ben bunu yapacağım ama benim için ne der? Benim için güler mi? Adam yapmıyor onu. Halbuki yaptığı iş doğru ama yapmıyor onu. Niye? Ahmet, Mehmet şunu diyecek, bunu diyecek. La desin. Desin. Ne derse desin, onun ne dediği önemli değil. Zaten bu yüzden birçok şeyi başaramıyoruz. Bakın birçok şeyi bu yüzden başaramıyoruz. O ne der, bu ne der, bu ne der. Ben ilk şu videoları paylaşmaya başla, başlayacağım zaman etrafımdakilere hep sordum. Böyle videolar paylaşacağım, ne diyorsunuz diye. Hepsi dedi ki paylaşma, rezil olursun, gülerler seni. Ama ben onlara inat paylaştım. Ne oldu? Binlerce destek aldım. Hepinizden Allah razı olsun. İşte bu yüzden bakın tam, aha bak ne güzel örnek verdim size. Az önce ne dedim? Etrafımdakilere sordum ki böyle videolar paylaşacağım. Sizce ne olur? İnsanlar nasıl şey verir, karşılık verir? Herkes ne dedi bana? Yapma, rezil olursun. Yapma, etme. İşte başaramazsın. Ne oldu? Başardım. Onları dinleseydim ne olacaktı? İşte burada olmayacaktım. Tam da bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bak tam da bunu anlatmak istiyorum. Allah'ınıza kurban olayım. Bırakın o ne dedi, bu ne dedi, şu ne dedi, bu ne yap, bunu ne yapsam o ne dedi. Bunları bırakın. Kurtulun onlardan. Sormayın kimseye bir şey. Sizin için doğru ne? Bu. Onu yapın. Onun ne dediğiyle, bunun ne dediğiyle ilgilenmeyin. Umurunuzda olmasın. Çünkü onlar her zaman sizi aşağı çekmeye çalışacak. Siz yukarıya çıkmak istiyorsanız, hele ki de düzelmek istiyorsanız, suçtan, ne bileyim her şeyden uzak durmak istiyorsanız önce etrafınızdakileri dinlemeyin. Dinleyeceğiniz kişi sizden daha akıllı, yaşça büyük kişiler olsun. Sizi kıskanmayan kişiler olsun. Bakın o zaman nerelere geleceğiniz, neler neler yaşayacaksınız. Hayatınızda neler değişecek. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoya görüşmek üzere.